Evet arkadaşlar, herkes hoş geldi. Bugünkü konumuz kadın sporcularda anabolik kullanımı. Doktorum hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasıl keyfiniz?
Keyfimiz iyi, enerjitik, full of energy. Ee,
Maşallah. Bu kadın sporcular doktorum anabolik kullandığı zaman ne gibi problemler olur? Bunlarla alakalı bir konuşalım istiyoruz. Bu kadınlarda maalesef daha büyük yan etkiler oluyor. Ne gibi yan etkiler olur? Kişi mesela hocam dünya şampiyonasına hazırlanmak istiyor. Bir şeyler kullanmak istiyor. Kullanabilir mi?
Anabolik steroidlerin genel olarak zaten biliyorsunuz, yani testosteronu, yani ne anabolik alırsınız genel olarak vücuda da dihidrotestosteron ya testosteron oranı yükselecek. Genel olarak erkeklerde ana hormonu dediğimiz gibi testosteron, kadınlarda östrojen. Peki biz dışarıdan her kadına testosteron verirsek kadının vücudu ve hormonal sistemi bir erkekleşmeye başlıyor.
Evet.
Sadece onlar düşünüyor ya, mesela dışarıdan anabolik aldığımız zaman da kaslar büyüyebilir, biraz vücut daha rahatlayabilir ama bununla beraber bazı yan etkiler ve komplikasyon ortaya çıkabilir. Kadınların vücudu anabolik karşı daha hassas ve oranı ve sorunları da daha fazla çıkabilir.
Daha hassas.
İlk sorunlar adet düzensizlik, ya regle durumu artık ya çok göremiyor ya çok fazla görüyor ya çok fazla kanama oluyor. Böyle sorunlar oluyor ya da dismenorrhea gibi sorunlar olabilir. Çok aşırı ağrı hissediyorlar adet sancı olarak. Onun dışında da mamalar ufalmaya başlıyor, östrojen oranı baskı altında kalıyor ya, vücudu da daha sertleşmeye başlayabilir ve sert, dediğim gibi sakalları, e, vücutta kel oranı yükselebilir. Virilizasyon isminde bir tip alakalı bir terim var. Ne demek istiyoruz? Kadınlarda hem saç ya keller fazlalaşıyor, onun dışında da kilo alma olarak sorun olabilir. Ee, bunu genit, e, kadının organlara alakalı sorunlar ortaya çıkabilir ve bununla beraber klitoris büyümeye çalışıyor. E, maalesef e, daha farklı ve e, bir erkek, kadını bir erkek gibi düşünebilirsiniz, böyle sorunlar ortaya çıkabilir.
Of.
Peki hangileri bunu yapabilir? Hepsi yapabilir ama en fazla on yedi alfa bağlı anabolik steroidler, çünkü onların androjen oranı daha yüksek. Biz burada anabolik etkisini konuşuyoruz. İşte anabolik etki olarak alıyorlar.
Konuşuyoruz.
Ve bunların dozajlama da farklı oluyor. Mesela bir erkek iki yüz elli alırsa sen kadına iki yüz elli veremezsin. Ya da bir erkek beş yüz elli alıyor ya yedi yüz alıyorsun, kadına beş yüz elli verdiğin zaman da daha fazla sorun çıkabilir.
Dediğim gibi e, bu oranı kontrol amacıyla daha fazla dikkat etmesi gerekiyor.
Peki doktor bey, bu kadınlarda P C T dönemi daha mı farklı oluyor?
Evet, evet. Komple farklı oluyor. Neden? Çünkü biz erkek vücutta baktığımız zaman da östrojen azaltmaya çalışıyoruz. Testosteronla çok işimiz olmuyor.
Evet.
Ama kadının zaten östrojen yükselmen gerekiyor. Kadın zaten işte onun için testosteron komple ters, e, P C T yapması komple ters oluyor.
Mecburen.
Bir erkek her anabolik kullandıktan sonra P C T'de ne yapması lazım? Östrojen azaltıyorsun ki sorun yapmaması, jinekomasti olmaması için prolaktin azaltıyorsun. Ama kadında ne oluyor? Kadınlarda <laughs> bizim orada e, testosteron çok fazlaysa böyle keller falan çekiyor. Biz onu erkekleşmeye çalıştıramıyoruz. Onun sadece vücutta bir anabolik etki olması gerekiyor. Yani onu azaltmak için farklı bir P C T yapması gerekiyor.
Evet.
Kadınlara özel bir P C T yapması gerekiyor.
Peki doktorum, bu bayanlar hormon kullandı. E, sarmlarda ve kullanmış olduğu işte peptit hormonlarda aynı yan etkiyi görüyorlar mı?
Her anabolik etkisine konuşuyorsak tabii ki bir etki gözüküyor ve vücudunda tabii anabolik etkisi alabilirler.
Evet.
Ama ben sarımsaklar üzerinde çok çalışma olmadığı için özellikle kadınların kullanmaması gerekiyor. Ee, biraz önce de biz bunu bahsettik detaylı olarak. Kadınların sarımsakları hiç tavsiye etmem. Ee, anabolik olarak da, da bir şey kullanmak istiyorsa da mutlaka profilaks oluşturması gerekiyor, dikkat etmesi gerekiyor. Çok fazla kullandığı zaman da böyle sorunlar ortaya çıkabilir. Ama etki olarak doğal e, anabolik etkiye bağlı ilaçlar kullanabilirler.
Tamam.
Mesela vitaminler, mineraller, bazı kimyasal maddeler, diyet çok önemlidir. Onun dışında da spor ve antrenmanlara dikkat etsinler. E, tabii ki anabolik etkisini alabilirler ve sağlıklı bir vücutta yapabilirler.
Evet. Kadınlarla alakalı da bu kadar konuştuk arkadaşlar. Sizden gelen bazı sorular olacaktır. Onları da bize iletebilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Teşekkürler.